Evet, bugün size e, lastikçimden sesleniyorum. E, aracı kış lastiğine e, geçireceğiz. Geçen sene yine bir süre kullanmıştım. Şimdi yine e, zamanı geldi. Ekim'in sonu artık zamanıdır. Kasım'a kalırsanız veya aralığa kalırsanız muhtemelen sorun yaşarsınız. Ben özellikle Bolu, Ankara yolu yaptığım için e, aracı e, kış lastiğine biraz böyle erken geçiriyorum. Yani Nisan'a kadar da kullanıyorum açıkçası. Yine yaylalara çıktığınızda veya işte ne bileyim e, Kocaeli'nin tepelerine çıktığınızda, Düzce taraflarına gittiğinizde kış lastiği çok arazi e, lastiği gibi de iş görüyor. Tutuşu çok daha iyi, çamurda işte biraz e, e, tutunmanın az olduğu yerlerde çok işe yarıyor. O yüzden e, bahsetmek istedim bundan size. Yine aracın alt görüntüleri vesaire devam edeceğiz. Aracı böyle kaldırdık. Alt tarafını göstereyim. Şurada diferansiyel kısmını görüyorsunuz. Ya aracın altında pek bir koruma yok. Yani benim gibi böyle hafif araziye sokuyorsanız sokmamanızda fayda var. Bakın şu sağ alt kısımda şuradaki o hafif plastik korumayı biraz sürtmüşüm gibi görünüyor. Yine sol tarafta da aynı koruma var. Şurası herhalde yakıt deposu diye tahmin ediyorum. Yakıt deposunun olduğu kısım. Yine tüm aksamı şöylece göstereyim. Yürür aksamımız, yine amortisörlerimiz, yedek lastiğimiz vesaire tabii ki var. Egzoz açıkta. Yine şaft açıkta. Onun altında yine arabanın şasisini görüyorsunuz. Vallahi bu açıdan hiç fena görünmüyor. Bir de önden göstereyim. Ön takımımız. Yani fena durumda değil bu kadar zorlamama rağmen arkadaşı. Vallahi hiç fena durumda değil. Şöyle biraz da önden göstereyim. Şimdi önde şurada çok basit bir plastik koruma var. Yani bir işe yaramaz. Şu alt kısımda da yine aynı koruma devam ediyor ama bunlar yani korumalık <laughs> şeyler değiller. Yani böyle arazide taşa veya bir şeye vurursanız sıkıntı. Ön takımın durumu da bu şekilde. Evet, aracı bu yaz bayağı bir araziye soktum. Şu anki durumu hiç fena görünmüyor. Egzozun tamamen açıkta olması da bir sıkıntı olabilir. Şaft biraz daha içeride gördüğünüz gibi. Şaft o kadar içeride olmasına rağmen şaft tünelinin bu kadar alçak olması da tabii araçta bayağı bir yer olduğunu gösteriyor. Evet, bu da benden böyle minik bir bonus olsun size. Ne yapıyoruz? Mevsimidir. Yani biraz bundan sonra denerseniz tabii. Ee, eğer benim gibi böyle Ankara'ya falan gidiyor geliyorsanız, kış memleketlerine gidip geliyorsanız lastikleri değiştirmek lazım. Burada böyle güzel bir lastikçim var benim. Ee, abinin tabii uzmanlığı burada gördüğünüz gibi Aslında daha çok arazi araçları. İşte B F Goodrich'in vesaire temsilciliğini yapıyor. Şu poza bayıldım bu arada. Nefis. Rica ettim arkadaştan da arabayı biraz kaldırsın. Altını görelim. Ee, yavaş yavaş kışlık patilere geçiyoruz. Yapacak çok fazla bir şey yok. Özellikle e, dikkat etmenizde fayda var. Yani bu dönemde söylediğim gibi özellikle su birikintileri oluyor bolca. Su birikintisi mevzusu çok sıkıntı. Dikkatli kullanmakta fayda var. Ee, özellikle bu yazlık lastiklerimiz, yine e, işte dört mevsimlik lastiklerimiz suyu dışarı e, atmakta kış lastikleri kadar başarılı değiller. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ee, biliyorsunuz yine aracımızda yedek lastiğimiz de var. Ancak yedek lastiğimiz de e, genelde değiştirilmiyor. Kış lastiğine dönmüyor. Ben de aynı şekilde kış lastiğine döndürmüyorum yedek lastiği. Ee, şöyle <laughs> aracın altını göstererek devam edeyim mevzuya. Vallahi yani çıtır e, arazilere geliyor bu araç biliyorsunuz. Bilmiyorum, benim gibi işte şey yapan var mı aranızda? Yani arabayı hafif de olsa araziye sokan var mı? Vallahi ben sokuyorum. E, aracı araziye soktuğunuzda tabii kış lastiği gibi bir şey olması oldukça işinize yarıyor, arazi lastiği değilse de. Tabii arazi dediğim basit, yani böyle stabilize yol. Yani çok da aman aman abilerin burada gösterdiği gibi araçlar değil neticede bunlar. Burada Jeep Wrangler'ı görüyorsunuz falan. Dikkatli olmakta fayda var. Kış lastiklerini ben geçen sene aracı ilk aldığımda zaten işte Şubat teslim almıştım. Dolayısıyla kış lastiğine e, derhal geçmiştim. Yani merak edenler için şöyle detaylıca çekeyim. Lastik değişimi yapmadıysanız şu ana kadar bu ayrıntıları muhtemelen görme şansınız yok. İşte burada e, arka e, sistemi bağlayan işte e, yine e, bağlantı elemanları. Şurada pek çok ilave kollarımız var. Şu işte o pnömatik sistemin e, amortisör bacağı. Yayımız var ekstra. Gördüğünüz gibi salıncaklar tamamen bağımsız. Birbirleriyle bağları yok. Yine ekstra burada işte fren ve benzeri sistemlerin ilave bileşenleri söz konusu. Yine e, ön e, tarafta göstereyim. Ön taraftaki fren sisteminin e, enerji kazanım özelliği de var. Yani buradaki salıncağa da yine bakarsanız burada çok kollu bir bağlantı söz konusu. Yine yayımız burada yerleştirilmiş. Burada da benzer bir e, sistemimiz var. İşte şurada yine bizim e, direksiyon e, tarafından gelen kumandaları ön kısma ileten bölümümüz. Altta yine bir bağlantı ekipmanımız. Şöyle küçük ince yine denge çubukları. Bunlar e, kritik ve çok çok iyi tasarlanmış gibi görünüyor. Yine aracın e, önden ve alttan durumunu da göstermiştim aslında ama yine şöyle eğilip bakalım. Şurada bir açıklık var dikkat ediyorsanız. O muhtemelen bizim servis için, e, motor servis için kullanılmış şeylerden bir tanesi. Şurası yine yağ değişimi için kullanılan kapak olabilir. Onu tam bilemiyorum. Sağda ve solda dikkat ediyorsanız e, yolcu kısımları için ayarlanmış e, alçaltmalar var. Sağ tarafta yine arka taraftan baktığımızda aslında onu da göstereyim.
Yani ön solla ön sağ arasında çok büyük farklılıklar yok. Aslında birebir aynı. Simetrik farklılık yok demek daha doğru. E, tamamen simetrik. Şurada önden gelen hava kanalının aktif olduğunu görebiliyorsunuz. Şurada e, lastik etrafından dolaşacak şekilde bir aerodinamik etki yaratılmış. Burada basit bir plastik kaplama var. İçeride şurada bir e, yalıtım vesaire yok. Yani bu kadar az yalıtıma rağmen aslında <laughs> çok ciddi sessiz olduğunu da söyleyebilirim. Arkada ciddi bir yalıtım var. Gördüğünüz gibi burada plastik bir yalıtım söz konusu. Bunun içerisinde yine bir yalıtım malzemesi var. Tam şuradan aslında göstermek istediğim arka taraftaki asimetriyi görmekte fayda var. Şu sol tarafta işte yakıt deposu, e, hemen yan tarafında da e, egzoz sisteminin yine işte katalitik konvertörü vesaire ihtiva eden şey, biliyorsunuz bu araç e, yakıtı buradan alıyor. Dolayısıyla yakıt deposunu da ona göre ayarlamışlar. Vallahi çok çok mühendislik e, ilginç bir yere gelmiş durumda. Çok basit sistemler, çok ilginç işler yapabiliyorlar. Böylece hem e, aracın altını hem de e, yürür aksamdaki amortisörleri vesaire daha önceden göstermemiş olabilirim. Bunu da şöyle bir göstermiş olayım. Söylediğim gibi e, sürüş güvenliği önemli. Aracımızın yere basan tek kısmı lastikler. Dolayısıyla kış lastiklerini kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Kar lastiği değil taktıklarımız, kış lastiği. Dolayısıyla e, işte karda, buzda vesaire belirli bir seviye güvenlik sağlar. Çok su birikintili yerlerde yine ciddi güvenlik sağlar. Onu da yine söylemekte fayda var. Evet, dörtlü setin ilk iki tanesi geldi. Dikkat ediyorsanız dişler arasında çok ciddi böyle e, ince yapılar var. Bunlar mümkün olduğunca e, suyu dışarı atmak için işe yarayan bileşenler. Yine mümkün olduğunca düz yapmaya çalışıyorlar ve desenleri çok iyi ayarlıyorlar ki gürültü az olsun. Ben bu arkadaşa ne takmışım? İşte iki yüz otuz beş elli beş R on dokuz, yani birebir normal mevsimlik lastik için kullanılan her neyse onu takmışım. Pirelli'nin e, neymiş bu? Scorpion e, ismi verilen kış lastiği. Kış lastiğinde yine şunları görüyor olmanız lazım. İşte şu lastiğin dönüş yönüne göre takıldığından emin olmanız lazım. Yine burada işte logomuz var. E, baktığınız zaman bunun M S e, yani Mud and Snow anlamına geliyor bu. Çamur ve yine e, şey için ne derler? E, kar için uygun olduğunu gösteren armanın da olması lazım. Bunu kullandığınız zaman işte sizden yine e, işte polis, jandarma neyse çevirdiğinde ekstra bir zincir beklentisi de olmuyor. Yolun şartlarına göre bunu da değerlendirebilirsiniz. Evet, aracımızın patilerini değiştirdik. Şu an dördünü de kış lastiğine geçmiş durumdayız. Artık bundan sonra kış şartlarına uygun bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Evet, bu videodan bu kadardı. Arkadaşlar son işlerini yapsınlar. Ben de alışverişimi yapayım ve çıkalım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.